Evet arkadaşlar, merhaba, ben Berk Kocaman. Minecraft'ın ee, dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bugün dördüncü bölüm. Adamı salak öldü. Bir dakika. Yok yok. Sizinle alakalı değil, başka bir şey yok. Evet, orada. Şu adamı öldürseniz olur. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Yani abone olup yorum atmayı, bir de like atmayı unutmayın. Yoksa ben üzülürüm. Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Berk Kocaman'dan sevgili kucaklar ve saygılar. Görüşmek üzere.